Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ford Fiesta yapıyoruz ikinci bölümle sizlerle beraberiz. Bugün aracımızın gizli özelliklerini açacağız. Bu gizli özelliklerde neler var? Emniyet kemerinin ötmesi takılmadığında, anlık yakıt tüketimi, kapılar hızla, hızlanınca kilitlenmesi ve başka özellikler de gö-, görürsem onları da size söylerim video başında. Öncelikle arabamızı açarak başlayalım. Kapımızı açıyoruz ve koltuğu en geriye çekiyoruz daha işlem yapabilmek için. Kaplomuz da bu. O B D E L M üç yüz yirmi yedi O B D iki cihazımız profesi-, e, modifiyeli diye geçer. H S K M S K ayırt etmek için şu düğme sayesinde, sayesinde ayırt ederiz. E, O B D girişi bir, bütün Ford'larda ve çoğunda şurada bir yerde olur. Büyük ihtimalle bu kapağın altındadır. Evet. Bakalım buradan gözüktüğü üzere. Cihazı şu diş şeyine göre bakın. Bakın gördüğünüz üzere ışık yandı. Takınca. Şimdi bilgisayarımızı açalım. Forscan'ı yönetici olarak çalıştıracağız. Şu bu işlemler geliyor. Kontağımızı yarım açıyoruz. Elektrik gelmesi için. Şuradan araca bağlan diyoruz. Burada diyor ki kontak anahtarı açık konumunda araç hareket etmemesi için e, H S K şimdi kontrol ediyor. Ford Fiesta diye seçtik. Şu an okuyor neler olup olmadığını. Ard-, arıza kodlarımız bunlar. Tam okusun. Anahtarımızı M S K kısmına getiriyoruz.
Tamamı tıkladık. Gördüğünüz üzere M S K'da ışıklar yanıp sönüyor. Okuduğuna dair. Aracımızda okudu. iki bin altı model. Şase numarası. Bir dakika. Evet tıkladık. Şu an aracı okudu. D T C kodlarında mesela e, sinyal minimum sınırın üstünde diyor. Daha önce ayarlanmış arıza kodu. Buradan kodlarımızı silebiliyoruz arkadaşlar. Buna en son bakacağım. Buradan Game Modification, Game Module Configuration şeyini tıklayıp buradaki servis işlemlerine başlatı tıklıyoruz. Arkadaşlar, burada aracın özellikleri geldi. Bu acil fren lambası enabled, yani aktif. Disabled demek de kapalı demek. Bu burada mesela buradan aşağı inerek özelliklerine bakacağız. Biz şimdi anlık yakıt ve kapılar kilitlenmeyi açacağız. Buradan onları bulup devamında size nasıl açılacağını göstereceğim. Arkadaşlar, Trip Computer Instant Fuel Economy, yani yakıt hareket anında anlık yakıt şeyi kapalı gördüğünüz üzere. Bunu ene aktif butonuna basıyoruz. Tamam diyoruz. Mesela şu Mirror Auto Fold yurt dışındaki araçlarda katlanır ayna. O kapalı. Bizde katlanır ayna olmadığı için kapalı şekilde. Reverse Gear Time. Arkadaşlar, geri vitese taktığımız zaman dıt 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 ötmesini sağlayan bir ses. Ben onu açmayacağım. Arkadaşlar, main auto lock yazıyor. Bunu da açalım. Otomatik hızlandırıcı kilit büyük ihtimalle. Enabled diyoruz.
E S P'miz olmadığı için E S P kapalı. Şunlara bakacağız. Türkçesini söyleyeceğim. Arkadaşlar, şu gördüğünüz Belt Minder White with G M, bu kemer ötme sesi. Bunu enabled, yani açık yapıyorum. Sonra şuradaki Write seçeneğini tıklayınca yaptığınız işlemler gözüküyor. Lütfen kontrol edin diyor. İsim Trip Computer, yani anlık yakın anlık yakıt tüketimi, önceden önceki hali kapalı, şimdiki yaptığınız hal açık. Menü otomatik kitleme, otolog, önceki hali kapalı, şimdiki hali yeni. Belt Mind with Chime, emniyet kemeri sesi, önceki hali kapalı, şimdiki hali açık. Onaylıyor musunuz diyor. Buradan onaylıyoruz arkadaşlar. Şu an beyine yazıyor. Ee, kaydetti. Şimdi diyor e, kontağı kapatıp tekrardan açın diyor. Ondan sonra tamama basın diyor. Yaptık arkadaşlar. Şuradan servis işlemini durdur diyorum. Araçlı bağlantıyı kestik arkadaşlar. Buradan da kontağımızı kapattık. Şimdi gen modülümüzü sökelim. Söktük. Programı kapatalım. Şimdi kontağımızı açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Çalıştıralım arabamızı.
Anlık yakıt bu da arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hemen yakıt al diye çıkıyor anlık yakıt şeyi. Gördüğünüz üzere arkadaşlar anlık yakıt tüketimi geldi. Şöyle gaza basayım, gördüğünüz gibi değerler yükselecektir. Anlık yakıtı hemen yakıt olarak çevirmişler. Hemen yakıt al diye.